Evet, şimdi kilomu tartacağım. Bakalım. Bugün ilk günüm arkadaşlar. Fena. <gasps> Dün altmış sekiz buçuktum. Bugün altmış dokuz nokta sekiz. Gece çiğ köfte yememin bedeli. Bu kadar mı fark eder? altmış, altmış dokuz nokta sekiz. Evet, bugün ilk günümüz. Yaza kadar fit olacağız arkadaşlar. Kafaya koydum. Evet, güne chialı suyla başlayacağım. Evde limon bitmiş, sirke koyacağım bugün. Evet, bunu her gün içiyorum arkadaşlar. Genelde limonlu, yani yarım limon sıkıyorum. Bu şekilde bir bardak suyla direkt aç karnına içiyorum. iki saat sonra falan kahvaltı yapıyorum. Bu şimdi böyle jel gibi olacak dışı. Bir beş dakika beklettiğiniz zaman zaten şişiyor bunlar. Bu da tok durmanızı sağlıyor. Şöyle bunu kullanıyorum. Direkt hemen açıp katıyorsunuz. İki tane kalmış, hatta bugün alayım marketten, bitmek üzere. Böyle direkt alıyorsunuz, kesiyorsunuz ağzını, boşaltıyorsunuz. Günde bir tane bu şekilde kullanıyorum. Evet, bakın şişmeye başladı bile. Bunun faydaları çok arkadaşlar. İnternetten bakabilirsiniz. Çok sağlıklı. Bakın dışı böyle jelimsi oldu. Evet, bunu şimdi içiyoruz.
Evet, şimdi hindi göğüsten güzel bir salata yapacağım. Hindi göğsümüzü küp küp doğruyoruz güzel bir şekilde. Sonra bunu tavada zeytinyağında, önemli püf noktası sıvı yağ değil arkadaşlar. Zeytinyağında pişiriyoruz. Evet, zeytinyağımızı bir tavamıza aldık. Doğramış olduğumuz hindi göğsümüzü de alıyoruz ve kızartıyoruz arkadaşlar. Evet, iki tane havucumuzu rendeliyoruz. Marul, roka tercih edeceğim. Evet, şimdi güzelce marullarımızı elimle böyle bu şekilde ufaklı, e, ufalıyorum. Çünkü bıçakla yediğinde vitamini ölmesin diye güzel sirkeli ve karbonatlı. İlk önce sirke yıkayıp ondan sonra da karbonatlı suda beklettim. İkisini aynı anda bekletmeyin. Karbonatlı yani sirkeli suda aynı anda bekletmeyin. Ayrı ayrı bekletiyorsunuz. Evet, hindi göğsüm de hazır arkadaşlar. Bunu da salatamın üzerine koyacağım. Tuzumu, karabiber, pul biber, kimyonumu ekliyorum. Siz dilerseniz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz.
Evet, pul biberimizi de ekledik. Güzel, sağlıklı bir tabak oldu. Evet, salatamı yeşilliklerimin üzerine koyuyorum. Evet, zeyt, e, zeytinyağı, çok az zeytinyağı dökeceğim ve limon suyu ekliyorum ve tabağımız hazır. Bu akşam yemeği olarak ekmeksiz bu şekilde tüketiyorum. Evet, geldik güzel bir sabah kahvaltısı tarifi paylaşacağım sizlere. Yine zeytinyağıyla soğanlarımızı kavuruyoruz biraz. Sonra doğramış olduğum mantarları ekliyorum. Bunları da güzelce kavuruyoruz. Güzelce. Evet, kavrulan mantar ve soğanlarımın üzerine güzelce yıkamış olduğum ıspanakları da ekliyorum. Yine bunları da aynı, e, sirkeli ve karbonatlı ayrı ayrı olarak beklettiğim, güzel yıkadığım ıspanaklarımızı da ekledik ve kapağını kapattık. Evet, biraz tuz ekledim arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Çok güzel bir kahvaltı. Hem besleyici hem de tok tutuyor. Evet, iki tane yumurtamızı çırpıyoruz. Evet, ıspanağımızın üzerine ekleyeceğiz. Çok güzel bir kahvaltı tarifi. Kesinlikle deneyin. Hem çok tok tutuyor hem de çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Evet, e, benim Hashimoto tiroidim olduğu için gluten bende çok hassasiyet var bende. Beyaz ürünler, rafine şeker vesaire onları kestim. Evet, üzerine güzel bir kaşar peyniri ekliyoruz. Karabiber ve hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kesinlikle deneyin. Evet, gluten hassasiyetim var. Yani beyaz ekmek vesaire unlu bir şeyler tükettiğim zaman karnım hamile gibi şişiyor. Evet, Türk kahvesi yaptım burada kendime. Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Güzel oluyor. Tercih edebilirsiniz. Burada da akşam yemeği olarak yeşilliklerin üzerine köfte, ızgara köfte tercih ettim. Evet, bir kahvaltı, güzel kahvaltı daha önerisiyle sizlerleyim. Evet, bir tane avokadomuzu güzelce bir kaseye alalım. Evet, içerisine süzme peyniri ekliyorum. Yarım yağlı süzme peyniri kullandım. Güzelce çatalla eziyoruz bunları. Evet, salatalıklarımın kabuklarını doğradım. İkiye kesiyorum. Ve hazırladığım bu avokado peynir karışımını da üstüne, salatalıkların üzerine süreceğim. Bu da çok güzel oldu kesinlikle de. Avokado sevmiyorsanız bu size sevdirir gerçekten, deneyin. Bir şans verin. Azıcık yani isterseniz bir yarım avokadoyu deneyebilirsiniz. Denemek amaçlı. Avokado hem kadınlar için sağlıklı rahim, e, rahime benzer ya hani, e, rahime araştırabilirsiniz. Çok sağlıklı bir gerçekten. Evet, üzerine çörek otu. Çörek otunun zaten faydalarını anlatmakla bitmez. Ölümden başka her şeye derde deva diye bilinir çörek otu. Evet, burada güzel bir yine kahvaltımız, e, soğanımız ve zeytinyağımız güzelce karamelize olana kadar kavurduk. Çok güzel oldu. Bu da Bu şekilde güzelce kavurduk. İki tane yumurta kırdım ve süper oldu. Karabiber, tuz, bitti. Evet, bir kahvaltı öğünüm de bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek